Hemen e, Berkan'la Yunus Emre arasında geçen diyaloğu bir izliyoruz yine tanıtımdan.
Bana oğlum deme diyordun. Şimdi oğlumlu konuşuyorsun sürekli. Ne oldu?
Bulaşık, yemin ediyorum bulaşık ya. Yapışkan.
Anladın? Oğlum ne diyorsun? Ne diyorsun?
Ya bak Berkan.
Ben sana efendi konuşuyorum. Uzaktan bağırıyorsun, dişlerini sökeceğim diyorsun.
Oğlum bak.
Burasını kim açtı diyorsun.
Bak seni var ya.
Evet Murat abicim. Şimdi esasında bu bizim e, günlerdir tırmanan e, gerilimin yavaş yavaş e, patlama anlarını görüyoruz gibi hissediyorum ben. E, çok büyük bir şey yok gibi görüyorum ama daha da büyüyebilir tabii.
Şimdi Perşembenin gelişi çarşambadan belli olurmuş. Ne dedi Yunus Emre? Allah sonunu hayır etsin dedi şeye, Berkan'a. Bugünkü izlediğimiz Survivor'da.
Tabii.
Şimdi bu tanıtımda yarın değil mi?
Evet.
Ne diyor bugün? Yani bir gün önce ne diyor? Allah sonunu hayır etsin diyor. Yani ne demektir bu? Benden çekeceğim var diyor. Ve Berkan'a karşı bir hırslanmış ve Berkan'a böyle bir kendinde içinde bir saldırma düşüncesi var Yunus Emre'de. Fakat Berkan da ona karşı çok da soğuk değil. O da sıcak ona karşı. Yani bu saldırmaya, o da bu saldırırsa ben de ona cevap veririm şeklinde bir sıcaklık var onda da. Yani aman ben buna, bu bana bir şey yaparsa ben hiç karışmam demiyor Berkan da. İkisinde de bir alevlenme var. Şimdi bu alevlenme sonucunda ne oluyor? Bu alevlenme sonucunda birbirlerine ettikleri laflar var. Şimdi ben ikisinin birbirine ettikleri lafları bir şöyle tarttım. Acaba hangisi tartıda veya tahterevalliye binersin ya, bir tanesi böyle dınk aşağı iner, daha ağırdır, bir tanesi yukarı çıkar. Bana göre tahterevalli'de Yunus Emre aşağı iniyor. Berkan havada kalıyor.
Suç olarak mı?
Suç değil, laflar olarak. Şimdi bak mesela ben sana desem ki ne oldu kardeşim? Sürekli bana oğlum deme diyordun, şimdi bana oğlum diyorsun. Bu sana çok ağır bir laf mı? Yani bir, seni böyle çok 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 hırslandıracak bir şey mi?
Değil.
Değil. Peki ben sana bulaşık Furkan, yapışkan adam desem bu seni daha mı etkiler?
Bir tık daha fazla.
Bir tık daha etkiler değil mi? Peki diyor ki biz orada duyamıyoruz. Fakat Berkan'ın dediği bu. Ben kendim demiyorum. Berkan diyor. Şeyde tanıtımda Berkan bağırıyor. Ne diyor Berkan? Uzaktan bağırıyorsun diyor. Dişlerini sökeceğim senin diye diyor. Şimdi bir adama uzaktan senin dişlerini sökeceğim diye falan bağırmak. Ee, ne oldu kardeşim sürekli bana oğlum diyordum demeden filan. Yani sonuçta Yunus Emre'nin söyledikleri Berkan'a bana göre daha tahrik edici ve daha üst planda. Bu yüzden de burada baktığın zaman bir kavga var mı? Bir yumruklaşma veya bir horozlanma var mı? O da yok.
Uzaktan horozlanma var.
Uzaktan.
Arada bir elli metre var ama.
Ha, uzaktan ama uzaktan elli metrede demek ki sonuçta bu uzaksa, herhangi bir yakınlaşma yoksa, herhangi bir fiziki bir temas yoksa o zaman biz burada neyi değerlendireceğiz? Uzak diyorsun ya kendi ağzına bak. Demek ki uzaktan edilen lafları değerlendireceğiz. Uzaktan edilen laflar içinde de bana göre en önemlisi senin dişlerini sökerim.
Güzel bir laf değil.
Burada da efendim yalnız bu laflar tabii ki geleneksel hale geldi.
Hiç güzel bir laf değil.
Yani Yunus Emre'nin bu lafları geleneksel hale geldiği için ben artık çok da çok da çok yani önemsemiyorum. Ama bakarsan bana değerlendir abi dersen burada baktığım zaman Berkan'dan daha fazla Yunus Emre'nin laf olarak daha ağır bastığını düşünüyorum.
Hayır yani Yunus Emre yani dişlerini sökerim derken de ne demek istemiş acaba? Onu da tam hani itinayla dişleri
Dişlerini sökerim derken herhalde Yunus Emre Survivor'dan dönüşçe dişçi olacak.
<laughs> olabilir yani.
Bundan daha başka ne olabilir? Yani dişlerini sökerim dediğine göre bir diş şeyi açacak.
Klinik.
Klinik açacak. Berkan'a da diyecek ki sen pilatesi falan bırak kardeşim gel beraber diş sökelim diyecek. Herhalde anladığım o.
Sen gider misin Yunus Emre'nin dişçisine?
Yok. Ben Yunus Emre'nin dişçisine gitmem. Yunus Emre'yle ben bir iki e, bir yerde buluşur, bir iki konuşurum. Bir iki konuştuktan sonra çözeriz işi.
Öyle diyorsun ha?
Evet. Silivri'de buluşabiliriz onunla. Bak ben biliyorsun e, yaklaşık kırk seneye yakın Silivri'nin yanında yazdığımız vardı bizim. Sevgili patronumuz Acun Ilıcalı da oraya gelirdi. Hep orada zaten arkadaş olduk. Silivri bize çok yakın. Yunus Emre ile ben Silivri'de bir yoğurt yerim. Silivri'de çok dostlarım var. Kardeşimle orada bir buluşur konuşuruz.
Eyvallah. Semacığım ne diyorsun?
Ya tabii ki peşin peşin konuşmak istemiyorum. Hani bu olayın başı var, sonu var. Kim bilir nerelere gitti, kim bilir kimler neler söyledi ama böyle baktığım zaman da şimdi hani geçmişlerine bakıyorum. Berkan'ın herhangi birisine karşı ağır bir lafı, ne bileyim takım arkadaşlarına karşı kırıcı bir şey hiç olmadı. Berkan genelde oyuna konsantre olan, hadi motivasyon, enerji falan filan yükseltmeye çalışan bir çocuk. Yunus Emre'ye bakıyorum. Yunus Emre, Emre biraz daha meyilli, biraz daha gergin. Belki işinden dolayı, belki tarzından dolayı bilmiyorum. Biraz da aralarında bir elektrik uyuşmazlığı var. O geçen gün e, Semih'in söylediği gibi e, Mustafa Kemal'le Anıl gibi bir daha çok sanki onlar rakip görüyorlar birbirlerini. Ama şimdi hani Murat abinin söylediği gibi yumuşatamayacağım ben. Hani Murat abi dedi ya yapışkan desem, öyle demedi. Bayağı yapışkan. Böyle hani bir erkeğe bu söylenmez. Kadına zaten söylenmez de. Çünkü onun altında hani bulaşık lafı. Onun altında öyle bir şey var ki mesela insanlar izlerken şunu diyebilir. Hani Berkan bulaşık bir tip mi? Yapışkan bir tip mi? Yalaka bir tip mi? Sırf benim için ekrandakiler öyle düşünecek diye ben inanılmaz çıldırırım. Benim için öyle düşünürlerse diye. Çünkü hiç öyle bir insan değil bu çocuk. Kimseye bir yapışkanlığını, bulaşıklığını görmedim. E şimdi böyle bir hakarete maruz kalınca da doğal olarak kavgaya doğru gidiyor. Yunus Emre de geliyor. Yani bu işin sonunda vururlar mı birbirlerini? Vurmazlar. İkisi de vurmaz.
Buraya kadar gelmiş Survivor'da kimse kimseye bu saatten sonra çok büyük olay olmadığı sürece vuracağını tahmin etmiyorum.
İkisi de biliyor. İkisi de çok iyi biliyor. Ee, biraz böyle hani şey vardır ya belgesellerde. Erkek biraz daha gücünü göstermek için bunları yapar gibi. Hani biraz daha böyle belki göstermek istiyorlar kendilerini. Bilemiyorum ama yapışkan kelimesi, bulaşık kelimesi gerçekten insanı zıvanadan çıkarır.
Şimdi Semih'ten yorum alacağım. Tabii onun üzerine bir de soracağım. Çünkü Yunus Emre'yi bence burada Karakter olarak da analiz etmemiz gerekiyor. İşte Silivri'den gelmiş genç bir kardeşimiz. Belki hayatındaki yaşadığı olaylar ona bir konuşma tarzının sebebi o olabilir gibi geliyor bana. Ne diyorsun Semih?
Ee, iki arkadaşımız da yaşça birbirine yakın arkadaşlar. İkisinin de kanı kaynıyor. Zaten Berkan'ı da biliyoruz. Berkan da hep böyle kolları açık yürüyen bir arkadaşımız.
Evet.
Bu, bu bir, bir mesajdır. Kolları açık olmasından ziyade kollarını da sallıyor. Yani Berkan,
Açık sallıyor ve arkada.
evet yani e, her an sanki bir mevzunun içerisine girecekmiş gibi bir
Yani iki yarışmacı da, evet iki mesela Berkan'da devamlı e, vücut hareketleri ve bağırmasıyla, Yunus Emre'de de uçan kuşa laf söylemesiyle <laughs> sanki her an bir olaya e, girmeye hazır, yani stand by modunda bekliyorlar.
Berkan'ın mizacı bu. Yunus Emre de zaten e, dövüş sporuyla ilgilendiği için arkadaşımız da hep böyle kavga gürültüye meyilli bir arkadaşımız.